Evet, kaldığım yerden araçlara bakmaya devam edeceğim. Ufak bir ara verdim. <laughs> Çünkü uzun sürebiliyor. Videoyu genelde keserek koymaya çalışacağım. O yüzden biraz uzun sürebilir. Kameranın açısı ya da ışık değişmiş olabilir. Şimdi burada bir Chevy Bel Air var. Bu da çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Özellikle bu yeşil tasarımıyla bayağı dikkat çekiyor. Bununla ilgili de bayağı birkaç yorum aldım aslında diğer videolarda. Birkaç farklı daha Chevy Bel Air var elimde ama şu an tamamını buraya getirmedim herhalde, bilmiyorum. Bir de geçen açtığımız özel seride vardı bir tane Chevy Bel Air. Bir de Big Air'lar var. Şunlar. Bunun beyazı da var ama henüz daha kutusunu açmadım. Bunlar da çok güzel görünüyorlar. Zaten genelde iri lastikliler bayağı güzel görünüyorlar. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Evet, en sevdiğim araçları yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum. Bir yandan da video çok uzun olmasın diye azaltmaya da çalışıyorum süresini. Şimdi koleksiyonumda şurada görmüş olduğunuz tek motor Honda'nın Monkey Bike'ı. Evet, görmüş olduğunuz tek motor Honda'nın Monkey Bike'ı. Evet, aldığımdan çok daha güzel görünüyor. Yani pakette bu kadar güzel görünmüyordu. Özellikle üzerindeki şu Honda amblemi ne kadar gösterebilirim bilmiyorum. Son derece güzel görünüyor. Açıkçası yani bunu aldıktan sonra farklı motorlar da biriktirmek istedim. Ama henüz güzel bir şey bulamadım. <laughs> Bu arada arkada Hazar mama yiyor. Umarım sesleri pek gelmiyordur. Bir diğer Japon araçlar sevenler için araçlardan bir tanesi Honda. Şöyle göstereyim. Honda Civic Type R. Yani bunu gerçekten beğenerek aldım. Hem de Honda serisini tamamlamak için aldım. Honda serisinde sevmediğim tek araç aslında S2000. Çünkü bunun yeşilli de var, biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Şöyle göstereyim. S2000 çünkü pek böyle hani o S2000 havasını pek göremiyorum bu araçta. Belki önden bakılınca biraz ama çok böyle hani işte. <laughs> Yine de Japon arabaları sevenler için S2000 güzel olabilir. Onun dışında Japon arabaları demişken ilk akla gelen araçlardan bir tanesi ve bende tek olan Nissan Skyline. Bu şey Hızlı Öfkeli serisinden bir araç.
Zaten bu kutularını açtım. Onların da kartlarını yukarı koyacağım. Ben bunu çok severek aldım. Açıkçası kutuyu alma sebebim aslında Nissan Skyline'dı. Başka Skyline bir türlü bulamıyorum. Denk gelmiyorum. Aslında 3-4 mağaza birden geziyorum çıktığım zaman. Belki internet üzerinden bulabilirim ama çok da böyle hani girip araştıracak vaktim yok açıkçası. Detaylarıyla falan bu Skyline çok hoşuma gidiyor. Arka farları olsun, iç detayları olsun. Gerçekten çok şık, gördüğünüz gibi direksiyonda ters tarafta. Çok hoşuma gidiyor. Bunları açtığım seriler var. Genel olarak aslında sevdiğim araçlar ya Chevy'ler <laughs> ya Dodge'lar klasik olarak. Ya da böyle işte çok ikonik olmuş artık bir filmden diziden falan hatırladığım araçlar. Bunun da mesela kutusunu açtığımız bir video vardı. Silverado. Görüyorsunuz ya, bu araç gerçekten çok hoşuma gidiyor. İri olmasıyla çok hoşuma gidiyor en başta. Ve bu kadar detaylandırılmış olması da çok hoş. Sürekli hoş diyorum. <laughs> Çok şık bir görünüm sağlıyor. Özellikle şurasının krom olması işte. Bak ilk defa bir araçta şu an altının siyah olması daha çok hoşuma gidiyor. Zaten büyük lastikler her zaman arabaları güzel gösteriyor. Bu büyük lastik demişken aklıma herhalde bu Monster Truck'lardan sonra en büyük olan araçlardan bir tanesi. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 70 Dodge Power Wagon. Biraz tozlanmış tabi. Bunlar çünkü açık raflarda durdukları için hızlı bir şekilde tozlanabiliyorlar. Zaten bu videonun amacı da onları temizlemek. Hepsini temizlerken videoyu çekecek miyim bilmiyorum. Eğer çekmişsem zaten hızlandırma olarak koyacağım. Ama ben genel olarak böyle hani videoyu çok uzatmadan sevdiğim araçları göstermeye çalışacağım. Daha doğrusu buradaki araçların hepsini severek aldım da bazıları benim için ayrı bir öneme sahip. Bu yüzden gerçekten beğeniyorum. Bunun dışında mesela çok beğendiğim bir araç daha göstereceğim size. Şu an gözüm o aracı görmüyor. Yukarıda mı? Hiç spor araba göstermedim. Onu gözlerim ararken size... Ha, önümdeymiş hemen ya. <laughs> Bu aracın bir de yeşili var. Yine Dodge. Dodge Dart görüyorsunuz, 68 model. Yani genelde zaten bu tarz arabaları sevdiğim için bu bayağı ilgimi çekerek almıştım. Şunu, bu aracı, bir de şu aracı. Bu zaten farklı bir seriden, yani standart modellerden değil, Muscle Car'lardan sanırım bu. Tam serisinin adını da hatırlamıyorum. Kutusunu açtığım bir bölüm var YouTube'da. Yukarı onun da kartını koyacağım.
Yani şu iki Dodge'u özellikle rafta yan yana koyduğumda çok seviyorum. Challenger ve Dart. Yani şu şekilde durduklarını düşünün. İkisi de böyle biraz daha dar kasalı araçlar oldukları için yan yana çok şık duruyorlar. Zaten genel olarak Dodge'lar benim için çok şık duruyorlar ama mesela bakın şimdi. Bu Dodge'lar böyle biraz daha dar kasayken şurada bir Dodge yine Challenger 500 var. Bunu da kutusunu açtığımız bir bölüm vardı. Bu çok daha geniş. Bunun bir de kırmızısı var elimde. Buna çok daha genişler. Mesela Dodge'ları bir yere toplamak istediğimde bunları yan yana koyamıyorum. Çünkü diğerlerinin çok kaba duruyorlar açıkçası. Bunlar zaten o yüzden Flame serisiyle birlikte raflara yerleştiriyorum. Zaten Flame serisiyle yerleştirmek çok daha mantıklı açıkçası. Çünkü bir bütünlük sağlanıyor araçlarda. Onun dışında spor araba göstermedim demiştim hiç. En sevdiklerimden bir tanesi ve sanırım sadece iki tane Porsche var burada. Evet, birisi 911, diğer Porsche'u da göstereceğim şimdi. Birisi elimde görmüş olduğunuz 911. Son derece şık bir modifiyesi var ve renk uyumları gerçekten muhteşem. Far detayları olsun işte. Son derece şık açıkçası. Biraz böyle hani camlarında biraz daha böyle sarı tonları arıyor gözlerim. Çok koyu mu görünüyor diyorum. Ama sonra böyle uzaktan bakınca da çok seviyorum bu aracı. Özellikle şu mesela rüzgarlığın kenarındaki sarılıklar falan, detayları çok güzel. Yani ufak araçlarda böyle detaylar görmek bazen zor oluyor. Ama bu araç çok hoşuma gidiyor ve mesela bunun jant yapısı <laughs> birçok videoda söylediğim gibi bunun jant yapısı diğer araçlara göre farklı. O yüzden de dikkatimi çeken bir araç. Onu çok severek aldım. Onun dışında spor araba olarak dur, diğer Porsche'u göstereyim. 2 dakikada aklım gitti. Diğer Porsche'da, koleksiyondaki diğer Porsche'da şu. 944 Turbo görüyorsunuz, 89. Bunu da aslında biraz hani Porsche olsun bir tane de diyerek aldığım bir araç. Ama sonra zaman içerisinde rengini, mengini, bu jantlarını, işte desenlerini, gerçi jantlar klasik yine yıldız jant da, desenlerini böyle önden duruşunu falan giderek beğenmeye başladım. Arka far detayları da var görüyorsunuz. Bu yüzden çok ilgimi çekmeye başladı. Bu arada şey diyebilirim mesela, sizde hangi araçlar var? Burada olan araçlardan sizde var mı? Bunları bana mutlaka yorumlarda yazın. Zaten bu videoyu çekmemin amacı bu. Hani benimle ortak hobiyi paylaşan insanlarla tanışmak, böyle hani keyifli sohbet edebilmek amacım. O yüzden bu tarz videolar çekiyorum zaten. Sizde de varsa bana yazabilirsiniz yorumlarda. Hangi araçlar sizde var ya da hangisinin farklı versiyonu sizde var. Hatta bunları bana yazın ki ben de internetten araştırabileyim. Çok daha iyi olur benim için. Şimdi başka bir sevdiğim araç göstereceğim. Hızlı ve Öfkeli serisinde. Bunun kutusunu açarken çok hatırlamıyorum demiştim ama sonra baktıkça hatırladım. Yine bir klasik Gördüğünüz gibi bir Impala. Bu araca gerçekten bayılıyorum. Bunu hatta çıkarıp hala rafa bile koymuşluğum yok, tozlanacak, kirlenecek diye. Yani Impala'yı zaten gerçekte gördüğümde de bayılıyorum. Bu hali gerçekten beni benden alıyor. Bir de kırmızı üzerine böyle beyaz çizgiler falan. Hani filmdeki araba olması daha çok daha güzel gösteriyor bana. Açıkçası. Bir tek yine <laughs> jant problemimiz var. Bu jantlar çok klasik artık. Hemen her araçta görülebiliyor bu tip jantlar. Mesela bakın, bu filmdeki araç olmasına rağmen şimdi size bu jant yapısına sahip aşağı yukarı benzer bir jantta bir araç daha göstereceğim. Gördüğünüz gibi biraz daha büyütülmüşü ve sarıya boyanmışı. Şunu da altını göstereyim. Flames serisinden yine 67 Camaro görüyorsunuz. Bu da çok severek aldığım bir araç. Bazı araçları ikişer ikişer almışım. Bazılarını da herhalde renklerini karıştırdığım için farklı renklerde ikişer tane almışım aynı araçtan. Mesela şu pick-up'ında aynısının yeşili var. Yine böyle paslı bir görünüme sahip. Son derece güzel. Zaten bu pick-up'larda şu yandaki tek etiket olayı benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Böyle eskitme görünümleri de çok güzel gösteriyor pick-up'ları. Genel olarak şu anki araçlar hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Spor araba demişken size bir de Lamborghini göstereyim. <laughs> Zaten spor arabaları çok sevmediğim için çok almıyorum da biraz da yapmacık görünüyor açıkçası gözüme. Şöyle alttaki yazısı da okunursa. Mesela bu aracı şimdi illaki beğenenleriniz olacaktır aranızda. Mesela bu araçta gördüğünüz gibi far detayı var. Ön far detayı. Arka far detayı da var sayılır. Evet, gördüğünüz gibi bu araçta bayağı far detayı var. Mesela bunda far detayı olması yerine diğer <laughs> sevdiğim araçlarda olmasını tercih ederdim. Örneğin şuralarda mesela bakın şimdi far detayı, spor arabalarda gerçekten far detayları varmış. Onu fark ettim şu anda. Videoyu çekerken fark ediyorum. Şöyle Chevrolet okunuyor mu? Evet, Corvette. Şöyle mesela ön far detayları da var. Arka far detayları da var. Son derece şık. Yani jant yapısı yine aynı olmasına rağmen diğer araçlarda çok böyle logo detayı da var. Çok daha detaylı gördüğünüz gibi gerçeğe çok yakın. Aynı şekilde Audi'de de var. Far detayları, hatta Audi'de plaka bile var. Yani <laughs> inanılmaz. Far detayları, amblem detayları hepsi var gördüğünüz gibi. Yine bu arada jant yapısı Corvette'le ve şeyle aynıydı. Ama mesela şuradan sevdiğim, beğendiğim bir tane aracı alayım rastgele. Atıyorum.
Hudson Hornet. Bakın far detayları yok. <laughs> Arkada da far yok. Geçtik. Atıyorum. Daha göstermediğim bir aracı göstermeye çalışacağım. O yüzden biraz böyle seçerek bakıyorum da. Atıyorum Nissan S13. Asla far detayları yok. Aa, arka far detayları varmış. Bu aracın <laughs> hiç arkadan bakmadım herhalde. Evet, arka far detayları varmış ama önde hiçbir far detayı yok. Ve bu arabayı çok böyle boş gösteriyor. Bu çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Ama yine de bu aracın yanından görünümünü seviyorum. Başka renklerini bir videoda bulmuştuk. Hot Wheels halı yaptığımız bir videoda. Yani yine paket açılımı yapıyorduk o videoda da. Orada başka renklerini bulmuştuk ama almadım. Çünkü başka araçlar almayı tercih etmiştim. Yani genel olarak aslında jant yapısı ve far detayları benziyor. Mesela bakın şimdi başka bir Hızlı ve Öfkeli filminden yine o filmleri hatırlamamakla beraber bunun Tokyo Drift'te son sahnede olduğunu hatırlıyorum. Çünkü bakmıştım o videodayken. Jant detayı aynı. Filmler farklı olmasına rağmen görüyorsunuz. Şöyle tutarsam daha net göreceksiniz. <laughs> Bu durum sadece benim mi canımı sıkıyor? Bunu da lütfen yorumlarda belirtin. Genel olarak bu koleksiyon hakkında konuşabileceklerim bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Çünkü abone olma oranlarımız çok düşük diğer videoların izlenme oranlarına göre. Çok yüksek izlenen videolar varken <laughs> abone olma oranlarımız yine düşük. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.